Evet, hazır mıyız? Hazırız abi. Geldim. Çok hareket etme, aynen. Ver bana, ben tutayım onu. Tamam, hiç bozma. Günlerimiz artık bitiyor, dayanamıyor. Yaklaşık otuz sekizinci röportajımız falan.
Sıkıntı yok.
Bugün Abdullah Bey için buradayız. Doğum günü kutlu olsun.
Aynen öyle.
Biz de dileklerimizi iletelim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Vallahi Apo bizim her şeyimiz, canımız. Onu çok seviyoruz. Ee, nice güzel yaşları olsun, nice böyle başarılı yılları olmaya devam etsin. Bizle beraber olsun. İyi dileklerimi ona gönderiyorum. Zaten her gün beraber olduğumuz için.
Siz neler yapıyorsunuz?
Biz devam ediyoruz. Ateş Kuşları dizisindeyiz. Ee, gayet güzel gidiyor. Yoğun bir tempoda çalışmaya devam ediyoruz. Ama gayet keyifli. Ee, bakalım gidiyor şu anlık. Hiçbir sıkıntı yok.
Hayırlısı olsun diyelim.
Aynen.
Özel hayatla ilgili çok fazla soru sormayacağım sizlere. Çok da dışarıda da göremiyoruz.
Ya so- sorsan da zaten beni bir yerde göremeyeceğiniz için çok fazla.
Ben de o yüzden zaten.
<laughs> Aynen, o yüzden pek bir şey yok yani.
Sadece iş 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 diyoruz yani.
İş abi, iş, ev, iş, ev. Bizde başka bir şey yok. Pek öyle dışarı çıkan bir adam değilim zaten.
Mükemmel bir circle içerisinde olmuş.
Eyvallah. <laughs> Aynen öyle abi.
Bizde de aynı yani. Bir şey değişmiyor hayatımızda.
Eyvallah abi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun o zaman.
Rica ederim.
İyi eğlenceler sizlere.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Tamam.